Bugün Çatalca Çiftlikköy'deyiz. Yine bir ara sokak.
<laughs> Yani
Merhaba, Ara Sokak Lezzetlerine hoş geldiniz. Ben Serhat.
ben Yaren.
Bugün Çatalca Çiftlikköy'deyiz. Yine bir ara sokak.
<laughs> Yani bunun geldiği otuz metreden belliydi.
Yapacak bir şey yok. Bugün ara sokaklardan bir tane lezzet bulduk. E, mekanın ismi Macaryum. E, abimiz kendisi Macar yapıyormuş. Sandviçin ismine Macar diyor. E, biz de ilk defa yiyeceğiz, bilmiyoruz. Şimdi gezip o tarafı göstereceğiz.
Çok açım.
E,
Şurada kargalar var. Baksanıza. Şuraya. Görüyor musun?
bilmem. <laughs> Gördük, tamam.
Şurada. <laughs> Köpeğe bak. Köpeğe bak.
Sinan abi. Yorum yok.
Evet, bu kanalı niye açtık ondan bahsedelim. Sen bahsetmek ister misin biraz? Dur ya da ben başlayayım.
Sen başla.
Evet, şimdi biz aslında YouTube'da çok fazla e, video izliyoruz. Çok fazla kanal var. Sürekli bir yerleri geziyorlar. Ama böyle artık çok fazla tüketimde olduğu için YouTube'da hani bitirdik birçok videoyu ve birçok gezdikleri yerlerde e, herkesin gittiği yerler. Biz biraz daha insanların çok bilmediği, ara sokaklarda kalan gerçekten ama gerçekten de lezzetli olan yerleri keşfetmeye çalışıyoruz. Bu yüzden bu kanalı açmaya karar verdik.
Evet. Çünkü biz de çok geziyoruz. Ve
Evet, yani bir de evet çok fazla geziyoruz. Buraları anı olarak da kaydedelim dedik.
evet, biraz hobi gibi aslında. Yani gezdiğimiz, güzel, beğendiğimiz şeyleri sizlerle paylaşıp minik anılar biriktirmek <laughs> benim için.
Evet. Başlangıçta bu videoları çevremiz, arkadaşlarımız izleyecek olsa da belki ileride büyüyen bir kanal olur ve buralarda keşfedilir. Keşfedilirse ara sokaktaki esnaflar da kazanır. <laughs> Güzel olur. Lezzetler keşfedilir. <laughs> Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet, şu an Macaryum'da İbrahim abiyle beraberiz. İbrahim abi, Macar nedir?
Hoş geldiniz.
Onu öğrenebilir miyiz sizden?
Macar e, içinde iki çeşit köfte, salam, sucuk, sosis ve özel yaptığımız püre bulunuyor.
Anladım. Bu bunu siz yaptınız galiba.
Ekmek arası oluyor. Bunu e, seksen bir yıllarında e, Laleli'de babam öğreniyor Arnavutlardan.
Hı hı.
Tabii e, seksen bir ile seksen dokuz arasında ustalığını yapıyor.
Ustalarını yaptıktan sonra köye geri geliyor. Yani aynı bu köylüyüz zaten.
Hı hı.
Patronları batıyor. Yani bu mesleği artık bırak, bırakıyorlar. Meslek de bizim üzerimize kalıyor. seksen dokuzdan beri bunu yapıyoruz.
Anladım. İstanbul'da var mı başka Macar yapan?
Yok, başka yok. Zaten market tescili falan olduğu gibi bize ait.
Sadece burası değil mi?
Yapan yok yani.
Süper abi. O zaman açalım.
Tabii.
Nasıl yapılıyor görelim.
Tabii. Soğuk meze evde annem ve hanım hazırlıyor. İki çeşit köfte giriyor içine.
<laughs> Tarif gizliyse hepsini de vermeyelim.
Yok gizli yani bunları zaten yap, şey yapmaz yani. Salam. Sosis. Önce bunları tabii tost makinesinde tekrardan ısıtıyoruz. İlk aşama bu.
<laughs> Arkadaşlar burada bir fiyat listesi var ama fiyatlar sürekli değiştiği için çok da bunu baz almayabilirsiniz. Biz genelde kanalda fiyatlardan bahsetmiyoruz.
Şu anda güncel fiyatı bu.
Güncel fiyatımız bu.
Evet.
Evet.
Malum fiyatlar durmadan değişiyor.
Evet, değişebilir.
Biz de, biz de, biz de yetişemiyoruz artık.
<laughs>
Biz elimizden geldiği kadar uygun tutmaya çalışıyoruz zaten. Köy yeri olduğumuz için. Bir de kendi yer kendimizin, kira yok, eleman çalıştırmıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar uygun tutmaya çalışıyoruz fiyatları.
Süper. Zaten malzemesi de bol gördüğüm kadarıyla.
Tabii ki.
<laughs> Asıl lezzeti veren bu dedin değil mi abi?
Doyurucu zaten. Aynen öyle.
Şöyle bir gösterelim. İsmi ne abi bunun?
Yani özel, özel püre diyoruz biz buna.
Aa, özel püre. Yani sırrını vermiyorsun burada.
Aynen öyle.
<laughs> Ha, asıl sır buymuş.
Bunlar genel hepsi yapılıyor. Asıl sır o.
Böyle içinde çeksene.
Tabii.
Baksana şu an bayağı bol malzemeli. E, biz bir yarım ekmek aldık. Yemeye devam edeceğiz çünkü. O yüzden ikiye böldük. Tadına bakalım. Tadı bayağı iyi. Sen nasıl?
O kadar güzel ki.
Bir puanlama yaparız gene ama şu an yer <laughs> efsane geldi.
Evet.
Biz bunu bu arada kahvaltı niyetine yiyoruz. Kahvaltı ağır gelebilir mi? Yok, zannetmiyorum. Bize <laughs> gelmiyor şu an. Bayağı iyi. İbrahim abi yazın dondurma da yapıyor musunuz? Onu ondan bahset.
Evet, dondurma yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi dondurmayı evde annemler kaynatıyor.
Evet.
Biz de makineden geçirip tamamen organik zaten dondurmamız. Dağda otlayan sütü alıyoruz biz. Bu köyün içindeki otla yemli olarak sütleri almıyoruz.
Hı hı.
Organik olduğu gibi süt sapsarı şekilde geliyor. Artı keçi sütü karıştırıp evde güzelce annem kaynatıyor. Biz de dondurma haline getiriyoruz.
Organik bir dondurma oluyor.
Tabii tabii. Hani meyveleri de aynı şekilde E, ağaçtan erikleri topluyoruz. O şekilde dondurmayı püreye çeviriyoruz. Dondurmayı direkt sütün içine karıştırıyoruz.
Erikli dondurma var o zaman. İlk defa duydum.
Erikli çok bu sene bu kayısı Malatya'dan kayısı geldi.
<laughs>
Kayısı, kayısılı yaptık. Çok güzel oldu.
Ha.
Zaten çok az bir şey geldi. Bir kap anında tükendi.
Başka ne var çeşit olarak?
E, çilekli yapıyoruz. Limonlu rendeli, hani organik tamamen yapıyoruz limonluyu da. E, çilekli, karamelli aynı şekilde organik o da. E, katkı maddesi yok zaten. Şekeri yakarak yapıyoruz. Karamel o şekilde. Başka ne çeşit yapıyoruz? E, kakao zaten malum kakao, kakao ilave ediyoruz o şekilde.
Evet. <laughs>
Zaten fazla çok çeşite girmiyoruz. Olduğu gibi organik olsun diye fazla çeşite de girmiyoruz zaten. O gün elimize erik varsa erik de yapıyoruz. Veya kayısı varsa kayısı da yapıyoruz.
Ha, anlık çıkıyor biraz.
An, tabii yani mevsimine göre diyeyim mesela. Onu alıyoruz, püresini yapıyoruz, o şekilde yapıyoruz yani onu.
Anladım. Hangi aylarda var dondurma?
Yani Nisan ayında kısmetse başlayacağız bu, bu sene.
Nis- Nisan'da başlıyor.
Nisan'ın sonlarına doğru hazır olur büyük ihtimal.
Ne zaman bitiyor? Eylül, Ekim gibi mi yoksa uzuyor mu?
Yani Eylül'de çok nadir kalıyor. Havalar iyice kırsal bölümdeyiz diye çabuk şey yapıyor.
Ha. Ağustos'un sonu falan mı?
Ağustos sonu gibi.
Hı, tamam.
Genelde kalıyor da yani evde kendimize ayırıyoruz zaten biz. Bir iki yap bu sene ayıramadık. Sizlere tattırdık ama kısmet olmadı.
Olmadı ya. Bir dahaki yazın geliriz zaten.
Geçen sene <laughs> İnşallah inşallah.
Bol bol bu tarafa geliyoruz.
İnşallah bekleriz, mutlaka bekleriz.
<laughs> Macarum çok güzeldi bu arada.
Afiyet olsun.
E, gelip deneyin kesin. Bayağı lezzetli. Sırrını tabii öğrenemiyoruz. İbrahim abi zaten.
Yani <laughs> babadan oğula geçti, benden sonra da çocuğuma geçer inşallah.
Biz de söylemeyi öğrensek bile ama. Ha, inşallah geçer.
<laughs> İnşallah bu meslek sürdürülür inşallah.
<laughs> Gelip deneyebilirsiniz. Dondurmayı da kesin deneyin. Dondurmayı denemek isterseniz de Nisan ayında sonu hatta.
Aynen öyle. Nisan sonları.
Nisan sonuna doğru gelirseniz dondurmayı deneyebilirsiniz. Ben çok fazla yerde dondurma denedim. Her gittiğim yerde deniyorum özellikle. Ben
Çok memnun kalıyorlar yani. Yediğiniz zaman anlarsınız zaten.
anlarım çünkü ben dondurma gurmesiyim diyeceğim artık kendime. Her gittiğim yerde böyle köylerde yiyorum.
<laughs>
Ya Ege tarafında da yedim, Akdeniz tarafında da yedim.
Evet.
Kendi köyümde de yedim. Şu an böyle dokuz üzerinden, şey on üzerinden dokuz verdiğim kendi dondurmam var.
Hı hı.
Ee, Alaplı'da Ereğli'nin bir mahallesi gibi orası. Pasito diye bir dondurma. Ben hep sade yiyorum.
Evet.
O süt tadını almak istiyorum.
Zaten asıl ondan tadı çıkar zaten. Anlarsınız zaten.
Evet, oradan anlıyorsun.
Meyveliler illaki tat değiştiriyor.
Bir değişti, bayağı değiştiriyor. Ya ben böyle yanık dondurması falan var şeyde Muğla'da.
Evet, değiştiriyor.
Onu çok önerdiler.
Evet.
Onu yedim, çok beğenmedim. Yanık dondurmayı beğenmedim. <laughs> Fazla böyle bir yanık olayı var onda gerçekten. Ama sadeler güzel. Burada deneyeceğiz, göreceğiz. Buraya kaçırmayın arkadaşlar.
İnşallah bekleriz.
<laughs> Evet, Macaryum'da Macarımızı yedik. Gerçekten çok lezzetliydi.
Bayağı lezzetli.
Ee, puanlama yapıyoruz böyle biz genelde. Geçen önceki videoda döner yemiştik. Onu bir puanlamıştık. sekiz demiştik. O da gayet lezzetliydi.
Evet.
Ama e, hani dokuz ve on vermek çok çok böyle gerçekten lezzet alırsak vereceğimiz sayılardı.
Evet.
Ee, ama ben buraya dokuz veriyorum onun üzerinden. Gerçekten lezzetli. Yani enteresan bir tadı var. Zaten ilk defa yedim böyle bir şey. Goralı'yı andırıyor gibi ama daha lezzetli, evet.
Gibi ama daha lezzetli Goralı'dan. Çünkü içinde daha fazla çeşit var. Köfte var. Özel püresi var. Ay çok tatlı.
<laughs> Kaçtı köpeği çekecektim.
<laughs>
O zaten lezzeti veren püre.
Arkamızdan geliyor.
Bayağı lezzetli bir püre.
Evet. Bence denemeye değer arkadaşlar. Ben de evet.
Denemeye değer değil, kesin dene.
<laughs> Yani geçen seferki dönere ben sekiz vermiştim mesela.
<laughs> Bir evet.
Ama şöyle yapabilirim şimdi. Hani dokuz onu oh my god'lara vereceğimiz için buna sekiz verip o döneri yediye çekebilirim.
<laughs> Videoda hemen değişiklik yapıp diğerini yediye çekeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Ee, şimdi dondurmayı da kesin denememiz gerekiyor. Ben az önce bahsettiğim gibi kendime dondurma gurmesi diyorum artık. Dondurmayı seviyorum ama eski lezzetleri bulamıyorum hiçbir yerde. Burada bulacağımı birazcık hissettim. Burada hiç yemedim. Çok fazla biz e, Çatalca'da Yalıköy, Çilingoz tarafına gidiyoruz. Buradan da çok geçiyoruz ama burayı bilmiyorduk. Bir arkadaşım söyleyince e, geldik. Bayağı lezzetliydi. Bundan sonra her geçtiğimizde yeriz muhtemelen. Hem kahvaltı niyetine hem akşam yemeği her türlü yenir.
Evet.
Öyle bir yemekmiş Macar.
Evet, güzel ama ben mesela daha çok kahvaltıda canım çeker gibi hissediyorum bunu böyle.
Kahvaltıda da güzel olur ama diğer öğünlerde de yenir ya böyle.
Kahvaltılık gibi. Ya evet.
Her türlü yenir.
Yenir. Güzel. Gelin yiyin.
Evet, gelin yiyin, kesin deneyin. Bir sonraki yerimiz sürpriz olsun. Orayı da şimdi görürsünüz. Sıradaki yerimiz e, meşhur köfteci Çavuş'un yeri. Burası da e, Çiftlikköy ile hemen Karacaköy merkezin arasında kalan bir yer. Biz de ilk defa yiyeceğiz bu arada bu köfteyi. Burayı da gene övenler olmuştu. Önünden de çok fazla geçtik. Hiç deneyimleyememiştik ama video için deniyoruz. Sizin için deneyeceğiz. <laughs>
Belgrad burası. Burada buranın evet adı.
Evet, Belgrad. Başka bir yer mi dedim bilmiyorum.
Yok, bir yer demedin de <laughs> şey söylememiştim.
Ha, tamam, Belgrad burası. <laughs> Aynen. Tamam, Çiftlikköy ile Karacaköy'ün arasındaki Belgrad köyündeyiz. Aç mısınız Yaren Hanım?
Evet, her zaman.
Burada porsiyon yokmuş. Sadece ekmek arası veriyorlarmış. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Güzel bence ekmek arası köfte de güzel bir seçenek. Ee, doyurucu. <laughs> İçinde domates varmış, soğan varmış, acı koyuyorlarmış ama acılı söyleyecekseniz dikkat edin. Acısı biraz baba bir acıymış. Ee, evet.
Evet, çok acıymış. Biz de tadımlık olması için azıcık kattırdık.
Evet.
Ee, bakalım nasıl olacak.
Umarım beğeniriz.
Umarım. Of, köfte çok iyi.
Evet. Hmm.
Bayağı iyi.
Biz zaten ne zaman böyle bir şeyi çok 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 beğensek hep böyle küçük köhne, hani hiç oradan bu çıkmaz diye kimsenin aklına bile gelmeyeceği yerlerden çıkıyor.
Evet, genelde butik kalmış yerlerde çok lezzetli oluyor her şey. Orası birazcık böyle büyüyünce endüstriyel makineler falan işin içine girince bayağı bozuyor lezzetini.
Hı, çok standartlaştırıyor.
Evet ya. Çok böyle standart lezzete dönüyor, evet.
Çok acı anneciğim. Acısı az, acısı <laughs> çok acıymış. Ağzım uyuştu.
Ama yani acı eşiği çok düşük. Benim biraz yüksek, o yüzden bana çok acı gelmiyor. Hafif bir acılık alıyorum ama az koydurduk o yüzden. Bol koyduysam muhtemelen şu an burnum daha çok akacaktı. <laughs> Ama gene burun akıtan bir acısı var. Ama kesinlikle az acılı denenir. Evet, yemeğimizi bitirdik. Şimdi puanlamamıza geçelim. Ne diyorsun, kaç puan sence?
Yani buranın da bir sekizi var ya. Yani her şeye sekiz veriyorum gibi ama her şey <laughs> çok lezzetli.
Evet ya, ben bundan sonra sekizi hepsine kolay kolay vermeyelim o zaman. dokuz on zaten çok zor.
Evet.
Üst level olursa on bir diye. <laughs> Ama ben de sekiz buçuk diyorum. sekiz vermek istemedim. Buçuğunu koyacağım. Çünkü köfte çok güzel. Bayağı güzel. Muhtemelen kasap köfte. E, buranın yerel ineklerinden alınmış olabilir.
Yani şey belli zaten canım, işte gidip marketten hani ya da büyük zincir marketlerden alınmış bir şey olmadığı belli köftenin.
Evet, asla öyle bir şey değil. Çok taze böyle ve yumuşacık.
Evet.
Yani eti bayağı yağlı. Ekmeğin üstü full yağydı zaten.
Evet. Ama lezzetli.
Bayağı güzel. O yüzden puanımız on üzerinden sekiz buçuk.
<laughs> sekiz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün yedik, gezdik güzelce. Çanak, çanak mı? <laughs>
Çanakkale'deyiz şu an arkadaşlar. <laughs> Çatalca.
Evet arkadaşlar, güzelce yedik, gezdik. Ee, Çatalca'nın köylerine. Son durağımızı da Çanakçı'da bulunan bu küçük aile çay bahçesinde çayımızı içerek yapalım dedik. Ee, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
<laughs> Bugün evet.
<laughs> Güzeldi. Macaryum'u denedik. Köfteyi denedik. İkisi de çok güzeldi. Ama yani nasıl diyeyim, köfte efsane lezzetliydi ya. Şu an ağzımda hala tadı duruyor. Macaryum da öyle ama Macaryum üstüne köfte yiyince o tat ağzımda kaldı şu an ve tekrar dönüp yiyesim var. <laughs>
Evet. Gerçekten köfte, Macaryum'u da öneriyoruz.
Evet, Macaryum da çok iyiydi.
Güzel. Bence çok güzel bir kahvaltılık.
Evet.
Ee, sonrasında biraz buralarda dolaşıp vakit geçirip ondan sonra köftenizi de yiyip dönebilirsiniz.
Burada harita çizebilirim size, gösterebilirim.
Macaryum'u yiyip oradan böyle Çilingoz ya da Yalıköy'de denize girip vakit geçirip acıktıktan sonra o dönüşte de bir otuz dakika yirmi dakika falan sürebilir orası. Yok, otuz dakika sürer çavuşun yeri. Orada da köftenizi yiyip dönebilirsiniz. Efsane güzel gerçekten. E, buranın denizi de bahsettiğim videoda ama çok güzel. Gerçekten tertemiz bir denizi var. Dalgalı oluyor genelde yaz aylarında. Ama böyle dalgası zamanı denk getirirseniz çarşaf gibi dümdüz. Kumsalı çok güzel. Biz geliyoruz arkadaşlarımızla, işte voleybol filesi falan var. Çok büyük bir kumsalı var. Çok boş oluyor zaten. Orada voleybol falan oynuyoruz. Kampa dediğim gibi çok geliyoruz. Güzel bir yer. Ee, siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Atsınlar mı, ne yapsınlar?
Atsınlar, bizi beğensinler, takiplesinler, takip edin bizi.
Evet.
<laughs>
Edin ki biz daha çok yer gezebilelim ve size de gösterebilelim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.